Sağ olun.
Başkanım bir şey sorayım, e, gündeme dair bir şey sorayım.
Buyurun. Tabii ki. Buyurun lütfen.
Santorini e, artık e, risk oluşturmaya başladı.
Evet. Haklısınız.
Geceden beri yüzlerce deprem e, yaşanıyor ufaklı irili. Ve e, kaygılar, gözler Bodrum'a döndü.
Tabii yani bütün Ege kıyıları aslına bakarsanız bir risk ve tehdit altında.
Evet.
Çok ciddi bir sismik aktivite mevcut şu anda Santorini Adası'nda. Biliyorsunuz ki Santorini Adası milattan önce bin beş yüz yıllarda, bin dört yüz yıllarda çok büyük bir depremle aslında çöküntü halinde oluşan bir ada.
Çöktü. Çöküntü halinde oluştu.
Şu an Santorini Adası'nda insanların tatil yaptığı o kayaçlar bir yanardağın aslına bakarsanız arta kalanları. Bunun bir kısmı da denizin dibinde ve yüzeyde o ısınma, yüzeydeki sismik hareket maalesef ki Ocak ayının başından beri çok aktif bir şekilde devam etmekteydi.
Evet.
Ocağın sonundan Şubat'ın ilk haftasına doğruysa bu hareketlilik artık olağanüstü seviyede bütün Ege'yi, Akdeniz'i etkileyecek şekilde artmaya devam etti. Biz özellikle AFAD, Muğla Büyükşehir'imiz, Bodrum Kaymakamlığımız ve Sayın Muğla Valiliğimizle beraber eşgüdümlü koordineli süreci takip ediyoruz. Ve bugün de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel liderliğinde Cumhuriyet Halk Partili Ege çanağında olan bütün Büyükşehir Belediye Başkanlarımız İzmir'de olağanüstü bir toplantıya çağrıldı. Bu kuşakta olan belediye, Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın acil eylem planları, depremle ilgili hazırlıkları, acil durumda ne yapacaklarına dair Genel Başkanımızın da talimatlarıyla bir toplantı gerçekleştirecek. Oradan çıkacak sonuç da bütün ilçe başkanlarımızla paylaşılacak. Biz dün Sayın Kaymakamımızın daveti üzerine kaymakamlıktaydık. Ee, Sayın Valimiz ve Kaymakamımız son derece koordineli bir şekilde süreci takip ediyorlar. Biz özellikle Cuma'ya kadar yirmi dört saat esasına göre belediyemizde hem anonsların başında e, hem de ihbar hattında yirmi dört saat esasına göre personel bulunduruyoruz. Bu personellerimizi kaymakamlığımıza raporluyoruz. Olası bir acil durumda, yaşanacak olası bir e, kötü senaryoda vatandaşımızı hızlı bir şekilde gerek sirenle bilgilendirme, gerek anonslarla bilgilendirme için yedi yirmi dört görev başında kaymakamlığa numarasını, ismini bildirdiğimiz personeli acil durum müdahalesi olarak bulunduruyoruz. Tabii ki yaşanabilecek felaket İnşallah yaşanmaz, ancak ne boyutta olacağını kestirememekle beraber bölgemizi tehdit eden bir tsunami riski de maalesef ki e, yaşanabilecek depremin büyüklüğüne göre değişmekte.
Evet. Evet.
Ancak halkımızın hemen bugünden panik yapacağı ya da panik yapması gereken bir durum olmamakla beraber çok rehavete kapılacağımız bir durum da yok. Son derece stabil bir şekilde süreci takip ediyoruz. Gelen her türlü uyarıya anlık olarak değerlendiriyoruz, süzgeçten geçiriyoruz. Dediğim gibi bugün toplantıdan çıkacak karar, Sayın Muğla Valiliğimizden ve AFAD'dan kaymakamımıza deklare edilecek ya da kaymakamımızdan bize deklare edilecek kararlar doğrultusunda çalışmamızı sürdürüyoruz. O yüzden tek başımıza Bodrum Belediyesi olarak ya da tek başımıza Bodrum Kaymakamlığı olarak açıklama yapmakta şu süreçte aslına bakarsanız vatandaşlarımız çok merak ediyor, haklılar.
Evet.
Ancak sürecin tam olarak nasıl, nereye evrileceğini görmeden halkımız da paniğe sevk etmemek adına şu anda devlet yetkililerimizden bir açıklama gelmeden açıklama yapmayı doğru bulmuyoruz. Ama şunu söyleyebilirim, süreci en şeffaf bir şekilde an ve an kaydediyoruz. Telefonumda da aynı şekilde uygulamalar açık ve dakikası dakikasına depremler geliyor. Dünden bugüne de yüzü geçen dört, dört ile dört nokta sekiz arasında değişen yüzlerce deprem oldu.
Yüzü geçti.
Bu gerçekten olağanüstü bir durum olarak artık dünya basınında da geniş bir şekilde yer tutuyor. Ege kıyılarındaki belediye başkanları olarak gerçekten bu konu üzerine hassasiyetle ilgileniyoruz. Afet İşler Müdürlüğümüze konuda e, göreve hazır. Bodrum Belediyesi olarak her türlü iş ve işlemi takip ediyoruz. Vatandaşımıza ne panik yapmalarını öneriyoruz ne de çok fazla rehavete kapılmalarını öneriyoruz. Hep beraber sükunet içerisinde halkı en etkin şekilde bilgilendirerek çok güzel bir şekilde Allah'ın izniyle bu süreci atlatacağız. Ama tabii ki bölgemizde maalesef ki yüz elli sekiz kilometre uzaklığımızda şu anda aktif bir yanardağda e, olağanüstü bir sismik hareket yaşanmakta. Nereye evrileceğini bilemiyoruz. Bundan e, yıllar önce de yaşanan sismik hareket yaklaşık olarak on dört ay sürmüş ve sürecin sonucunda herhangi bir patlama ya da herhangi bir büyük deprem yaşanmamış. Ancak o zaman yaşanmaması şu an yaşanacağı ya da yaşanmayacağı anlamına gelmez. Bizler için önemli olan an ve an süreci takip edip vatandaşlarımızı doğru şekilde bilgilendirip paniğe sevk etmeden sadece almamız gereken önlemleri etkin bir şekilde aktararak yolumuza devam etmek olacak. Allah hepimizi afetlerden, büyük yangınlardan, depremlerden, sellerden muhafaza etsin inşallah.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Saygılar, sağ olun.
Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, özel demeçleri aldık, özel açıklamaları aldık.
Ben geçiyorum toplantıya. Görüşmek üzere.
Ee, konumuza geri dönersek, evet bu gördüğümüz projede e, hangi güne kadar açık Yaşar Bey?
on gün kadar, ayın on beşine kadar kolokyumumuzu yapacağız.
on gün kadar. Heh. on beş güne kadar burada bunlar sergide kalacaklar.
Sergi, evet.
Meraklısı buyursun gelsin Herodot Kültür Merkezi'nde bu
Bu gelsin. yüz seksen tane fikri görsünler derim.
görsünler. Peki, çok teşekkürler.